Herkese merhaba. Haydi gelin bugün sizle gebelikte pek çok gebemizin korktuğu, yaptırmaktan çekindiği genetik tarama testleri hakkında biraz konuşalım. Evet, gebelikte önerdiğimiz genetik tarama testleri bugün maalesef pek çok gebe tarafından yanlış algılanmakta. Burada maalesef biz hekimlerin hastalara yeterli düzeyde detaylı bilgiyi vermememiz büyük ölçekte de hastaların özellikle internet gibi sosyal medya mecraları, forum sitelerinde yanlış örnekleri almalarından kaynaklanmakta. Bu kadar yanlış bilginin olduğu bu konuyu tüm yönleriyle incelemek gerekmekte. İsterseniz öncelikle bu testler ne ve niçin yapılır onlara bir göz atalım. Genetik tarama testlerine baktığımızda tüm dünyada taranan 3 ana hastalık ön plana çıkmakta. Bunlardan en önemlisi ve en sık görüleni trizomi 21, yani halk arasında sizin de bildiğiniz gibi Down sendromu yer almakta. İkinci olarak trizomi 13, üçüncü olarak da trizomi 18. Bugün genetik tarama testlerinin taranan hastalıkların en başında gelmekte. Pek çok gebenin duyduğu ikili tarama testi dediğimiz genetik tarama testi özellikle 11 ile 14. gebelik haftası arasında kandaki iki tane BTC ve PAPP-A dediğimiz iki hormonun saptanarak ultrasonda, özellikle bir perinatolog tarafından yapılan ultrasonda bebeğinizin ense kalınlığı ölçümü ve burun kemiği değerlendirmesiyle beraber kombine bir risk analizi bize verebilmekte. Bu risk analizi değerlendirilmesinde özellikle 1 bölü 250 dediğimiz cutoff değeri önem taşımakta. Bu ne demek? Sizin değeriniz, fayda değeriniz 250 rakamının altına geldiği zaman, mesela 1 bölü 50, 1 bölü 100'e geldiği zaman bu bebeğinizin özellikle trizomi 21 yani Down sendromu açısından riskli olduğunu göstermek. 1 bölü 250 değeriyle 1 bölü 1000 değerleri arasında biz gri zon olarak nitelendirmekle beraber bir risk saptaması yapmamakla beraber diğer parametreleri beraber incelemeyi önermekteyiz. Özellikle 1 bölü 1000 değerinin üzerindeki değerler 1 bölü 10.000, 1 bölü 50.000 gibi değerler çıkan sonuçlarda ise bebeğinizin risksiz bölgede olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Bu testin güvenilirliği yaklaşık %80 civarlarında olmakla beraber hiçbir hastada kesinlik ifade etmemektedir. Bazen hekim arkadaşlarımız tarafından hastalarımıza söylenen bebeğinize Down sendromu yok ya da var gibi cümleler oldukça yanlış ve testin doğruluğunu göstermemektedir. İkili tarama testinde bu biraz önce saydığımız değerler ek olarak annenin yaşı, annenin gebeliği nasıl elde ettiği, yani tüp bebek mi yoksa spontan bir gebelik olarak mı elde ettiği, annenin kilosu, ek hastalıkları da önem arz etmektedir. Bu noktada bazı riskli değerlendirebileceğimiz hasta grupları, özellikle 35 yaş üzeri olan annelerimiz, diyabet gibi, obezite gibi problemi olan annelerimiz, tüp bebekle gebe olan annelerimizin risk analizleri biraz yüksek çıkmasını öngörmekteyiz. Bugün günümüzde güncel yaklaşım ise ikili, üçlü, dörtlü tarama testlerinde özellikle hastanın haftasının erken olması, içinde bir perinatolog tarafından yapılan ense kalınlığı ve burun değerlendirmesinde yer almasından kaynaklı ikili tarama testini ön plana çıkarmak. Eğer hasta ikili tarama testini yaptırdıysa üçlü ve dörtlü tarama testini sonuçlarda tutarsızlık olmaması adına aynı hastada tüm testler önerilmemekte. Eğer hasta ikili tarama testini yaptırmadıysa 16-18. hafta arası üçlü ya da dörtlü tarama testi önerilmekte. Bugün günümüzde yaklaşık 10 yıl aşkındır uygulanan NIPT dediğimiz fetal DNA testi de oldukça yaygın bir şekilde gebeler tarafından tercih edilmekte. NIPT dediğimiz yani non-invasive prenatal testte biraz önce saydığımız ikili, üçlü ya da dörtlü tarama testlerinden çok daha farklı bir teknoloji uygulanmakta. Özellikle plasental geçişte bebeğinizin DNA'sının anne karnında saptanması mantığına dayanmakta. Bu değerlendirme sonucunda biraz önce söylediğimiz ikili tarama testteki annenin yaşı, annenin ek hastalıkları ya da kandaki hormon değerleri testte değerlendirme dışında tutulmakta. Saf DNA analizi olarak bilinen bu testin başarı oranında diğer testlerde %80 iken %99'lara yakın, neredeyse %100'e yakın bir oranda bizlere sonuç verebilmekte. Fetal DNA testinin bir diğer bize sunduğu artısı ise sadece biraz önce saydığımız trizomi 21, trizomi 13 ve trizomi 18 dışında özellikle cinsiyet hastalıkları dediğimiz seks kromozomu bozuklukları, DiGeorge Prader-Willi dediğimiz mikrodelesyon hastalıklarında bize yüksek oranda sonuç verebilmekte. Özellikle seks kromozom hastalıkları doğduğu zaman bebeklerde bir belirti vermediğini düşündüğümüz zaman, ergenlik dönemlerinde bulgu verdiğimizi düşündüğümüz zaman fetal DNA yani NIPT testinin anne karnına yapılmasının ne kadar önemli olduğu da göz önüne alınmalı. Peki hocam biz hangisini yaptıralım? Bizim bugün günümüzde güncel olarak yaklaşım özellikle 11-14. Haftalar arasında ki biz kendi kliniğimizde 12. haftaları tercih ediyoruz. Perinatolog tarafından bebeğinizin ilk trimester detaylı ultrasonu dikkatli bir şekilde yapılması. Bu ilk trimester detaylı ultrasonun içinde ense kalınlığının yaklaşık 2,5-3 milimin altında bulunması, burun kemiğinin var olması, ductus venosus akımlarının kalpten çıkan damar akımlarının, kalp görüntülerinin, karaciğer görüntülerinin, bebeğinizin genel morfolojik görüntüsünün yerinde olması pek çok genetik hastalık hakkında bize yol göstermek. Ek olarak eğer fetal DNA dediğimiz NIPT testini eklemeniz sizin bebeğinizin ilk trimester genetik tarama testlerinin oldukça kapsamlı olarak yapılmasını olanak sağlamak. NIPT testlerinin bugün maalesef maliyet sorunu gelebilmekte. Eğer hastalarımızın maliyet problemi olması durumunda bizim ikinci önerdiğimiz seçenek bir perinatolog tarafından ultrason değerlendirmesi ek olarak ikili tarama testi olmakta. Bazı gebelerimiz özellikle sosyal medyada çevresinden aldığı yanlış bilgilendirme ile ikili tarama testlerine soğuk bakmakta ve yaptırmamakta kararlı olmakta. Biz hekimler olarak genetik tarama testlerinin yüksek oranda başarı oranına dayanarak tüm gebelerimizin genetik tarama testleri yaptırmasını önermekteyiz. Toparlayacak olursak genetik tarama testleri bizim bugün bütün gebelerimize önerdiğimiz tarama testleri arasında yer almakta. İmkanınız varsa bir perinatolog tarafından 11-14. Haftada ilk trimester detaylı ultrasonu, 20-24. haftalar arasında ikinci trimester detaylı ultrasonunun yapılması. Bilinmesi gereken önemli bir konu ise özellikle girişimsel işlemlerle tarama testlerinin karıştırılması. Amniyosentez, CVS, koryon virüs örneklemesi gibi girişimsel işlemler hiçbir zaman tarama testi olarak hastalara uygulanmaz. Tarama testlerinde bebeğinizde bir risk gördüğümüz zaman tanı testleri yani girişimsel işlemlere başvurmaktayız. Amniyosentez dediğimiz karından ince bir iğneyle girerek bebeğinizin suyundan bebeğinizin DNA'sının incelenmesi temeline dayanan testte %100'e yakın bir başarıyla bebeğinizin tüm genetik analizi değerlendirilebilmektedir. Ancak girişimsel bir işlem olması nedeniyle hastaların yaklaşık 800'de bir düşürme riskinden kaynaklı bu işlemlere sıcak bakmadığı günümüzde rutinde her gebe uygulanan işlemler olmamaktadır. Hepinize güzel, sağlıklı günler diliyorum. İnşallah herkes bebeğini sağlıklı bir şekilde kucağına alır. Anne olmanın, baba olmanın tadını sonuna kadar yaşar. Görüşmek üzere, hoşça kalın.